Ah. Merhaba arkadaşlar. Şu an Martı Lojistiğin, e, tüm martıların toplandığı e, büyük deponun, Gebze deposunun e, hemen yan sokağında e, park ettim. Size e, anlatacağım, anlatmak istediğim şeyler var. Şimdi Martı, ya Martı'nın bataryalarının değişimi oluyor. Martı değişimi oluyor. Martıların, bu skuterların değişimleri var. Ee, çevrede gördüğünüz bu skuterların, binip üzerine gittiğiniz skuterların batarya değişimini yapan bir şirket var. Ee, daha doğrusu taşeron bir şirkete devretmiş kendi işlemlerini Martı. Taşeron şirkete bunun için bir ödeme yapıyor. Siz de bu şirketle çalışıp kazanç elde ediyorsunuz. Yapacağınız işin tanımı şu. Sizden istenen şu. Ee, size e, tanesi üç kilo ağırlığında olan, zaten videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Videonun sonuna veya ortasına ekleyebilirsem ortasına, ekleyemezsem videonun sonunda muhakkak olacak. Çünkü videolarını çektim. Deponun da videosu olacak. E, bataryaların da videosu olacak. Şimdi tanesi üç kilo ağırlığında olan bataryaları size veriyorlar ve bu bataryaları konumdan, haritadan e, arızalı olan ya da bi-, acil bitik durumda olan bataryaları değiştirmek üzere yola çıkıyorsunuz. Aynı kuryelik gibi haritadan, navigasyon üzerinden size bir konum veriyor. O konuma gidip bataryanın değişimini yapıyorsunuz. Batarya değişimi kolay, öyle şarjlı matkap falan gerekmiyor arkadaşlar. Onun da videosunu hatta koyarsam koyarım. Ee, bir uygulama üzerinden yine Martı'yı kiralar gibi uygulama üzerinden aynı kare kodu okuttuğun zaman kilidini açıyor. Ayağınla işte vurup kilitliyorsun, tekrar kapatıyorsun. Çıkardığın zaman bir kablosu var, e, gücü sağlayan. O kabloyu çekiyorsun. E, boş bataryayı alıyorsun, yerine dolusunu takıyorsun, önüne koyuyorsun. Şimdi motorla bu yapılır mı? Şimdi ilk başta baktığınız zaman herkes için yapılabilir görünüyor. Benim için de yapılabilir gibiydi. Bunu sizin için ve kendim için görmek için bir test ettim. Deneyimden zarar gelmez. Ne olduğunu görüyorsun. Şimdi araca yükledik. Yani aldım motorumun arkasını şöyle göstereyim. Biraz görüyorsunuz. Şu bez çanta e, farklı bir şirkete ait olan bir bez çanta. İşte bu işime geldiği için aynalardan arkayı daha rahat görebildiğim için bu bez çantayı kullanıyorum. Yemek sepetinin bez çantası. E, Vigo'nunki de var ama şimdi şirketlerin hepsi bez çantaya geçtiği için malum yemek taşıyorsun zaten üzerinde. Market siparişi taşıyorsun. beş yüz gram, bir kilo, iki kiloya kadar değişken olan ürünleri taşıyorsun maksimum. Onlar için tasarlanmış bir ürün. Şimdi bana bir kasa ürün verdi. Batarya, dolu batarya.
Şimdi ben en başta bunu yapabilirim diye düşündüm. on altı tane bataryayı aldım. Arkama koydum. Bu bez çantaya koydum. Şimdi bazı arkadaşlarınız, bunu bilen arkadaşlar gülmeye, sırıtmaya başlamıştır. Arka tarafa koydum. Ee, motor yana doğru eğildi. Dengesini kaybetti. Yani durduğu yerde. Motor kendini sola doğru attı. Ağırlıktan dolayı. Bez çantanın dayanmasını geçtim. Motorun direkt ağırlığını, dengesini bozdu. Yani yere düşecek gibi oldum. Ee, şimdi size bu anlatılan internette ben tüm kurye şirketlerinin videolarında, kurye şirketleri için çekilmiş videolarda bunu görüyorum arkadaşlar. Maalesef herkes işin iyi tarafını anlatıyor. Herkes işi pohpohlar, reklam yapar, propaganda yapar bir şekilde anlatıyor. E, ama iş öyle değil. İş size anlatıldığı gibi değil arkadaşlar. Hiçbir iş değil. Zaten bu kurye serisini başlattım. Kurye serisini başlatmamın sebebi bu anlatılan yalan yanlış, sizi kandırılan, kandıran kişilerin e, aslında anlattığı gibi olmadığı ve insanlara gerçekten doğruyu söyleyip bilinçli bir şekilde bu konuda bunu bilerek başlamalarını sağlamak. Şimdi önünüze Martı'nın bir iş ilanı geldiğini varsayın. Siz de böyle bir işe başlamak üzere olan birisiniz ve videoları izliyorsunuz. Mesela ben internette izlediğim videoda şunu gördüm. Ee, bir arkadaşın kanalında, ismini vermeyeceğim. Ee, bir arkadaşın kanalında kendisi çok iyi içerikler üretiyor. Kaliteli içerikler üretiliyor. Teşekkür ederim kendisine. Hani gayet bilgilendirici videolar veriyor fakat her şeyi iyi tarafından anlatıyor. O iş o kadar da iyi değil kardeşim. Kanalında gördüğüm kadarıyla neyi çekmiş sadece biliyor musun? Mart bataryaları yüklemiş arkasına, yola çıkmış. O sırada videoyu başlatmış. İşte arkadaşlar batarya değiştireceğiz. İşte Martı e, bataryalı işte batarya değişimine başladık. Ya da e, farklı bir kanalda da yine benzer videolar. Adamlar yolu çekiyor sadece. Gidiş aşamasını çekiyor. O bataryalar ne kadar ağırlıkta, onun yükleme aşaması, onu motorun kaldırır mı, nasıl bir çantaya ihtiyacın var, yolda kaza yapar mısın, yapmaz mısın, bunların hiçbirini bahsetmiyor. Sen işin zorluğunu anlatmazsan o işi nasıl tanıtabilirsin ki? İşin zorluğunu anlatmıyor. Diyor ki işte, işte işin kolay olan kısmını anlatıyor, rutin olan kısmını anlatıyor. Haritada seçiyorsun, gidiyorsun, bataryanın değişimini yapıyorsun. Bunu herkes biliyor ki. Yani sen o işin zor kısmını anlatacaksın. Kolay kısmını anlatınca bu işi tanıtmak olmuyor. Sen bu işi övüyorsun sadece. Övmek için yapıyorsun. Neyse, depoya geldim. Bir buçuk saat bir kayıt işlemimiz oldu. Daha doğrusu hani arka plan işleri biraz aksadı. Benim kaydımı yapamamışlar doğru düzgün. Şimdi aracı yükledik. Araç şaftı kaydı. Şimdi e, önüme bir kutu koyduk ön tarafa. Hatta size şöyle göstereyim. Ön taraf. Şuraya ayak kısmıma, zaten videoda da göstereceğim aynı şekilde. Ee, şeyi koyduk. Kutu koyduk. İçine on tane sığdırdık. Bu sefer de ayağımı koyacak yerim yok motor üzerinde. Motorda ayağım dışarıda kalıyor. Yani nasıl göstereyim size? Şöyle yapalım. Hani motorda ayağım dışarıda kalıyor. Yani şu tarafta böyle dışarıda kalıyor benim ayağım. Ee, oturamıyorum.
Yani dengemi, ruh halimi, her şeyimi, tüm alışkanlıklarımı bozuyor benim. Kaldı ki alışkanlıktan da ziyade bu sizin bir aralıktan geçerken işte mesela motorun sığabileceği kadar bir aralık görüyorsunuz gözünüzde. Ben buradan geçerim diyorsunuz ve geçiyorsunuz. Ama o şartlar altında geçtiğin zaman ayağını sıkıştıracaksın. Ayağını bir yere sıkıştıracaksın. Allah korusun sert bir yer olsa, sıkıntılı bir yer olsa ayağını kaybedersin. Yani ayağım dışarıda kaldığı için. Ayrıyeten durduğum zaman dengemi sağlayamıyorum. Ayağımı koyacak yer yok. Yere koymak zorundayım. Üstümdeki ağırlıklarla beraber bu devamlı yapılabilecek bir faaliyet değil arkadaşlar. O yüzden ben de ne yaptım? Ee, hemen depoya geri döndüm. Hani bir deneyeyim dedim. Hani yapılabilir mi, yapılamaz mı? Sonra baktım, düşündüm, karar verdim. Depoya geri döndüm. Dedim ki kardeşim sen bu ürünleri benden al. Ben çalışmaya devam etmiyorum. Yani yapılamıyor. Ben bunu gördüm, yapılamıyor. Ben hayatımı riske atamam, kusura bakma dedim, verdim. Ve depodan çıktım. Arkadaşlar üç kuruş para için şimdi tanesi ne kadar veriyor ben sana söyleyeyim. on dört lira artı K D V, on dört yirmi beş artı K D V, bir martı bataryasının değişim ücreti. iki bin iki yüz adeti geçersen aylık on beş yirmi beş artı K D V veriyor. Yani on yedi lira on sekiz lira veriyor sana bir batarya başına. yirmi lira için, ben iki lira da cebimden veriyorum. yirmi lira için hayatınızı riske atmayın. yirmi lira için gül gibi sağlığınızdan, hayatınızdan, ayağınızdan, işte kaza yaptığınızda herhangi bir organınızdan olmayın. Bu kadar ucuz değil yaşam, bu kadar ucuz değil hayat. Gidersiniz garsonluk yaparsınız, o parayı almazsınız belki ama hayatınız e, güvende olur. Şimdi zaten motor üstünde hayatınız riskte, hayatımız riskte. Her an kaza yapabiliriz, bir yere çarpabiliriz. Yani başka bir dengesiz bir sürücü, ben ne kadar dikkatli sürersem süreyim başka bir dengesiz sürücüye denk gelebilirim. Başkasının hatasının kurbanı olabilirim. Yola yağ dökülmüş olabilir. Ben karanlıkta onu görmeden üzerinden geçebilirim. Yeterli bir aydınlatman yoksa. Düşebilirsin, kaza yapabilirsin. Kafanda kask olsa da ölüm riskiyle burun burunasın. Bir kamyonun altına düşsen kafandaki kask seni kurtarmayabilir yani. O yüzden hayatınızı riske atmayın. Bu tip e, zor işlerde e, para kazanacağım diye, üç kuruş beş kuruş kazanacağım diye kendi hayatınızdan olmayın. Ha. Başka şirketlere kıyaslarsam yemek taşıma, market siparişi vesaire bunlar çok rahat. Bunlar yapılır. Bunlar keyifli işler. Hani motorla yapılabilecek işler. Ama Martı'yı ben tavsiye etmiyorum. E, bunu neyle yapabilirsiniz? Eğer Martı'da çalışmak istiyorsanız, böyle bir iş kafanıza yattıysa, kazancı da kafanıza uyduysa e, hesabınızı kitabınızı yapın. Size verdiğim rakamlardan çarpın. Bunu arabayla yapabilirsiniz. Arabası olan, mesela özellikle Doblo'su olan, Fiorino'su olan, işte kedisi olan, E, partneri olan. Bunlar çok rahat bu işi yapabilirler. Bir Megane'ı olan bile bu işi yapabilir yani. Arkasına e, hiç nereden baksan en az elli altmış tane, belki seksen tane batarya sığdırırsın. Gidersin depo gibi kullanırsın. Hiç sıkıntı yok. Dört tekerin üzerinde rahat rahat mis gibi gidersin. Değişimini sağlarsın. Ha ne olur? Her yere giremezsin araçla. Bir yerde bırakırsın. Taşımasını yaparsın en kötü. Ona da katlanırsın. Çünkü on kilometre mesafe git, beş yüz metreyi de yürü yani. Çok sorun yok. Öyle yapabilirsiniz. Ama motorlu arkadaşlara dediğim gibi tavsiye etmiyorum. Videonun sonuna da çektiğim ekstra videoları da ekleyeceğim arkadaşlar. Ee, canınızdan olmayın, sağlığınızı düşünün diyorum. Bu videoda böyle bir videoydu. Bilgilendirmeniz, bilgilenmeniz için çektiğim bir video. Ee, bir sonraki videoda size yemek sepetini anlatacağım. Ee, daha sonrasında da Vigo'yu anlatacağım. Ee, ve anlattığım videolar genellikle eksileri anlatmak üzerine olacak. Çünkü bunu yapan kimse yok. Piyasada herkes bir reklam peşinde, bir e, pohpohlama peşinde. Yani hiçbir şirketin sizin pohpohlamanıza ihtiyacı yok arkadaşlar. Siz kendi e, karınıza ve çıkarınıza bakmak zorundasınız. Çünkü bunu sizden başka kimse düşünmeyecek. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Herkese iyi günler, keyifli, kazasız belasız yolculuklar diliyorum.